Milattan önce 2000'li yıllarda kurulmuş tarihi Harput şehrinin devamı 4000 yıllık bilge şehir. Hurrilerden bu yana üzerinde kurulmuş onlarca medeniyetin izlerini doğal güzelliği içinde gururla taşıyan şehir. Elazığ. İlk yerleşim yeri Harput olan Elazığ, önemli ticaret yolları üzerinde bulunması dolayısıyla her dönem rağbet gören bir yer olmuş. Tarihi eserlerle el ele vermiş doğal güzellikler diyarı. Ümraniye'den hasret dolu selamlar getirdik Elazığ'ın toprağına taşına. Balak Gazi'nin cesaretidir Elazığ. Ve bu büyük Selçuklu komutanının gözleri hala şehrinin üzerindedir. Efsanede anlatıldığı gibi Harput Kalesi'nin harcında hakikaten su yerine süt mü kullanıldı bilinmez ama milattan önceki yıllardan günümüze ulaşan bu Urartu mirası göğe yükselen yalçın kayalıklar üzerinden seyrediyor bugünkü Elazığ. Ulu Cami'den yükselen ezan, 12. yüzyıldan bu yana Harput Kalesi'nin surlarına çarpıp iman edenlerin yüreklerinde yankılanıyor. Hazar Baba da sevgiyle seyreder Hazar Gölü'nü. O da her mevsim ayrı güzel olmayı başaranlardan. Adrenalin ve keyfin merkezi burası. Sığdın çayının bir armağanı olan Saklıkapı Kanyonu gizemiyle büyülüyor. Adını nadir göçmen kara leyleklerden almış Kara Leylek Kanyonu ve bir doğa harikası. Fırat Nehri boyunca uzanan kanyonun mağaraları keşif meraklılarının haklı ilgi odağı.
Türk mühendisliğinin ortaya koyduğu ilk dev baraj olarak kayıtlara geçen Keban Barajı, Fırat Nehri üzerinde bir gurur abidesi. Her bir köşesi cömertlik, doğruluk, yiğitlik, mertlik, çalışkanlık, misafirperverlik, dürüstlük ve alçak gönüllülük değerlerini simgeleyen sekiz köşeli şapkanın diyarından, bu bilge ve güzel topraktan Ümraniye'ye götüreceğimiz selamlarla ayrılıyoruz. İyi ki geldik, iyi ki gördük, iyi ki tanış olduk diyerek.